İyi günler arkadaşlar. Ee, yukarıdakilerden kaç tanesi polinomdur? Ee, bir polinomun polinom olduğunu anlamak için x'inin üssünün doğal sayı olması gerekiyordu arkadaşlar. Burada baktığımız zaman px'in üssü doğal sayı. Burada dikkat ederseniz köklü yanıltmasın, x'i üssü doğal sayı. Burada gözükmeyen bir x üzeri sıfır var, doğal sayı. Ama burada x kareyi bölersem x'e x artı bir bölü x oluyor. Bu durumda x artı bu da x üzeri eksi bir oluyor. Eksi bir doğal sayı olmadığı için bu doğal sayı, bu polinom değil arkadaşlar. Yine kök x e, bildiğiniz gibi üst başa geçiyordu. X üzeri bir bölü iki oluyordu. bir bölü iki de doğal sayı değil arkadaşlar. O yüzden değil. E, dört doğal sayı, bir doğal sayı, x üzeri sıfır doğal sayı, bu polinomdur. E, bu polinomdur arkadaşlar. Böyle. Bu da polinom çıktı. Bu da aynı şekilde x artı üç üzeri x artı üç üzeri bir bölü iki gibi düşünürsek bunda bu da e, polinom değil arkadaşlar. Yani iki tanesi polinomdur. Cevabımız Bursa.